Sevgili dostlar, herkese merhabalar. O kanalımızda yeniden sizlerle birlikteyiz. 3D Studio Max tanıtımlarımıza devam ediyoruz. Evet. V-Ray Render Setup genel ayarlarına devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi en son kaldığımız yerden devam edelim. Evet. Şimdi Indirect Illumination GI sekmesi, Indirect Illumination GI menüsüne bakacağız arkadaşlar. 3D Studio Max programı genelde direkt aydınlatma yapar. Sahnedeki ışık kaynağından çıkan ışınlar çarptıkları yüzeyleri aydınlatırlar. Işınların çarpmadığı ve ışıktan uzakta kalan yüzeyler karanlıkta kalır. Bu yerlerin de aydınlatılması için indirect dolaylı ışıklar kullanılır. Bu ışıkların ışınlara çarptıkları yerlerden zıplayarak karanlık yerleri aydınlatırlar arkadaşlar. Render Setup diyalog kutusunun Indirect Illumination sekmesinde Indirect Illumination GI menüsündeki On kontrol kutusu işaretlenir. GI Caustics bölümünde objenin içinden geçen veya objenin üstünden yansıyan ışığın kontrolü yapılır. Reflektif onay kutusu işaretlenirse parlak objelerden ışığın yansıması sağlanır. Reflektif onay kutusu işaretlenirse şeffaf objelerin içinden ışığın geçmesi sağlanır. Post Processing son işlem bölümünde son render alınırken yapılacak ayarlar bulunur. Saturation renk doygunluğu kısmına GI'nin renk doygunluk değeri girilir. 0.0 değeri renklerin gri renge dönüşmesini sağlar. Bir değeri renklerin aynı kalmasını sağlar. Birden büyük değerler rengin daha kaliteli görünmesini sağlar. Kontrast zıtlık kısmına zıtlık değeri girilerek renk geçişleri azalacağı için resmin hatları keskinleştirilir. Sıfır değeri verildiğinde renklerin zıtlığı için tek değer kullanılır ve kontrast base kısmındaki değer dikkate alınır. Bir değeri verildiğinde renklerin zıtlığı değiştirilemez. Birden büyük değer verildiğinde renklerin zıtlığı artırılır. Contrast base zıtlık temeli kısmındaki sabit zıtlık artırım değeri girilir arkadaşlar bu kısma. Primary bounce birinci sıçrama ilk objeye çarptıktan sonraki zıplamadır. Multiplier kısmına zıplama değeri girilir. Secondary bounce ikinci sıçrama ikinci objeye çarptıktan sonraki zıplamadır.
Multiplier kısmına zıplama değeri girilir. Dış mekanlar için önemli olmamasına karşılık iç mekan aydınlatmalar için önemlidir. GI Engine kısımlarından ışık dağılımlarını ve yansımalarını sağlayan seçenekler bulunur. En uygun seçenekler Irradiance Map ve Light Cache'tir. Irradiance Map ışık enerji yoğunluğu menüsüne bakalım. Irradiance sahnedeki bir noktaya değişik yönlerden gelen ışık yoğunluğu demektir. Irradiance Map sahnedeki bazı yerlerin direct doğrudan aydınlatılmasını, kalan yerlerinde bu aydınlanan yerlerden sıçrayan ışınlar sayesinde indirect dolaylı aydınlatılmasını sağlar. Irradiance Map sahneyi birkaç defa render yapar. Her render'a pass adım denir. En son adımda yüksek çözünürlükte render yapar ve sahneyi son render'da gösterir. Geniş dış sahneler için kullanılır. Noise dalgalı oranı düşüktür. Bump Map kabartma kaplama varsa iyi sonuçlar verir. Bazı detaylar kaybolabilir arkadaşlar. Irradiance Map menüsünde Built-in Presets bölümünde bulunan Current Preset güncel ayarlar kısmındaki açılır menüde hızlı veya yavaş render etme seçenekleri bulunur. Hızlı veya yavaş render yapılması çözünürlüğe bağlıdır. Custom özel seçeneği seçilirse ayarları kullanıcının kendisi yapar. Very low çok düşük seçeneği seçilirse render çok hızlı yapılır ve kalite düşüktür. Medium orta seçeneği seçilirse render biraz yavaş yapılır ve kalite ortadır. Very high çok yüksek seçeneği seçilirse render çok yavaş yapılır ve kalite yüksektir. Basic Parameters bölümünde render derleme yapıldığında yüzeylerin kaliteleri ayarlanır. Min rate minimum oran kısmına birden küçük değerler girilir. Custom seçeneğinde aktif olur. Düz ve geniş alanlardaki ilk GI hesaplamalarının hızlı yapılmasını sağlar arkadaşlar. Max rate maksimum oran kısmına birden büyük değer girilir. Custom seçeneğinde aktif olur. Detaylı yüzeylerin son GI hesaplamalarında kullanılır. Yavaş render derleme yapar. HSF Subdivs yarım küre bölüntüsü ışık zıplamalarının alanını belirlir. GI Samples kalitesini kontrol eder. Düşük değerlerde lekeli sonuçlar verir. Kaliteli derleme için yüksek değer vermelidir arkadaşlar. Default değer 50'dir. Interp Samples ara değer örnekleme GI sample sayısını kontrol eder. Yüksek değerlerde yüzeyler düzgün ve detaysızdır. Düşük değerlerde detaylı olur. HSF Subdivs değeri düşükse lekeli sonuçlar ortaya çıkar. Clear Trash kısmına girilen değerlerle Irradiance Map'in indirect ışıktaki duyarlılığını kontrol edebilirsiniz. Düşük değerler yüksek kaliteli imaj için daha duyarlı yapar. Custom seçeneğinde aktif olur. Normal Trash kısmına girilen değerlerle yüzeydeki küçük değişiklikler kontrol edilir. Kaliteli render için düşük değerler girilir. Distance Trash kısmına girilen değerlerle yüzeyler arasındaki mesafeye ne kadar duyarlı olduğunu kontrol eder. Sıfır değerinde duyarlı olmaz, yüksek değerlerde duyarlı olur.
Option seçenekler bölümünde render yapılırken görüntüleme seçenekleri bulunur. Show Calc Pass hesaplama aşamalarını göster onay kutusu işaretlenirse render etme aşamalarını gösterir. Show Direct Light direkt ışığı göster onay kutusu işaretlenirse direkt ışıkları gösterir. Show Samples örneklemeleri göster onay kutusu işaretlenirse örnekleme noktaları gösterilir. Detail Enhancement detay artırımı bölümünde küçük detaylar ortaya çıkarılır. On açık onay kutusu işaretlenirse seçenekler aktif olur. Scale ölçek kısmından Screen veya World seçilir. Radius yarıçap kısmına detaylandırma efektinin yarıçapını tayin eder. Küçük oranlarda daha detaylı yüzey elde edilir. Subdivs Mode bölüntü yoğunluğu kısmına yüksek kalite için örnekleme sayıları girilir arkadaşlar. Advanced Options detaylı seçenekler bölümünde ışın lekelerinin birleştirilme hesabı yapılır. Buradaki ayarlara dokunulmamalıdır. Global Photon Map, Global Photon menüsüne bakacak olursak Photon Map'te sahneye yerleştirilmiş ışık kaynağından çıkan ışınları alan objelerin bu ışınların ürettiği fotonlarla aydınlanırlar. İç veya yarı iç sahneler için iyidir. Fotonlar ışın çıkaran noktacıklardır. Bu noktacıklar çarptıkları yerlerde aldıkları renklerle ortamı aydınlatırlar. Photon Map V-Ray Material ile çalışır. Irradiance Map'te sahne sample denilen ışık lekeleriyle GI lekeleri ve bu lekelerin en yakındaki diğer GI sampler'larla birleşmesiyle aydınlanır. Photon Map'te ise sahne ışık kaynağından çıkan ışınların çarptığı objelerin ürettiği foton denilen ışın çıkaran noktalarla aydınlanır. Photon Map'in çalışması için sahnede direkt ışık olması gerekir. Skylight ile çalışmaz. Irradiance Map'ten daha hızlı render eder. Küçük detaylarda Photon Map Irradiance Map'ten daha zayıftır. Köşelerde ve objenin kenarlarında da istenmeyen etkiler oluşur. Olması gerekenden daha karanlık olmaları gibi. Global Photon Map menüsünde Bounce kısmına ışınların zıplama sayısı gelir. Sayı fazla olursa sonuç daha iyi olur. Render süresi uzar. RAM kullanımı artar arkadaşlar. Max Photons kısmına maksimum ışın sayısı girilir. Yüksek sayılarda iyi sonuç verir. Düşük sayılarda lekeli sonuç verir. Multiplier kısmı Photon Map'in parlaklığını ayarlamak için kullanılır. Light Cache ışın ön bellek menüsüne bakalım. Light Cache menüsü Photon Map'e benzer fakat her ışıkta hızlı çalışır. Işık haritası oluşturur. Köşelerde iyi sonuçlar verir. V-Ray materyallerle doğru çalışır. Bump Map varsa doğru hesaplayamaz. Subdivs ayarı resmin kalitesini belirler. 1000 ile 1 milyon arasında değer girilir. Sample size kısmına ön bellekte ışık örneklerinin aralığını belirler arkadaşlar. Brute Force GI, kaba güç GI menüsüne bakacak olursak Brute Force GI menüsü ince detayların hesaplanmasında kullanılır. Subdivs kısmına GI için örnek sayısı girilir. Secondary Bounce kısmına ışıkların ikinci zıplama sayısı girilir.
Evet, devam ediyoruz. Genel ayarlarımıza. Settings ayarlar sekmesine bakalım. DMC Sampler menüsü var. DMC Deterministic Monte Carlo demek arkadaşlar. Çalışmalardaki bulanıklığı ayarlamak için kullanılan bir örnekleme metodudur. Buradaki ayarlardan Adaptive Amount miktarı azaltılırsa en ince detaylar bile görülebilir. DMC Sampler menüsünde Adaptive Amount kısmına değerler girilerek fazla ışık almayan yerlerdeki bulanıklığı ayarlar. 0-1 arası değerler verilir. Düşük değerler iyi sonuç verir. Default değer 0.85'tir. Noise Threshold kısmına değerler girilerek render işlemlerindeki görüntü kalitesi ayarlanır. Düşük değerler iyi sonuç verir. Default değer 0.01'dir. 0.005'ten daha düşük değer verilmemelidir. Min Samples kısmına en düşük örnekleme sayısı girilir. Default değer 8'dir. Global Subdivs Multiplier kısmına render sırasında her yerde kullanılacak katsayı değeri girilir. Yüksek değerler kaliteyi artırır. Default değer 1'dir arkadaşlar. Default Displacement menüsüne bakalım. Bu menü V-Ray Displacement Mod değiştirici komutuna ihtiyaç duymadan değişen malzemelerle objenin değişmesini kontrol eder arkadaşlar. Override Mask onay kutusu işaretlenirse V-Ray malzemeleri üçgenlere bölerek render yapar. Onay kutusu işareti kaldırılırsa standart 3D Studio Max programının render yapılır. Edge Length kısmına üçgenlerin bir kenar uzunluğu girilir. Max Subdivs kısmına üçgenlerin sayısı girilir. Amount kısmına ölçekleme katsayısı girilir. Normal değer 1'dir. System menüsüne bakalım. Bu menüde daha önce anlatılmış olan tüm render operasyonlarına bağlı olarak değişik ayarlar yapılır arkadaşlar. Burada sahnedeki obje ve ışıklara ait ayarlamalar yapılabilir. Programın default ayarları yeterlidir. Şimdi V-Ray'in çeşitli konularına bakacağız arkadaşlar. Şimdi objelerin ışık haline getirmek için ne yapacağız? Bunlardan bahsedelim. Objeleri hazırlıyoruz. Örneğin bir kutu ve bir yazı oluşturabilirsiniz. Yazıyı kutuya dik hale getirip extrude komutuyla 5 santim kalınlık verebilirsiniz arkadaşlar. Yazıyı seçelim ve üzerine sağ tıklayalım. Convert to Editable Mesh komutuyla düzenlenebilir yüzeye dönüştürelim arkadaşlar. Ekrana V-Ray Light ışığını yerleştiriyoruz. Parameters bölümündeki Type kısmından Mesh tipini seçelim. Işığı temsilen ekrana küçük bir kutu yerleşecektir. Mesh Light Options bölümündeki Pick Mesh düğmesine tıklıyoruz. Hemen ardından yazı seçiliyor. Işık yazıya atanmış oluyor ve obje tel kafes konumuna geçer.
Mesh Light Options bölümündeki Pick Mesh düğmesine tıklanır. Hemen ardından yazı seçilir. Işık yazıya atanmış olur ve obje tel kafes konumuna geçer. İlk render alındığında obje ışık halinde görünmüyorsa Flip Normalize onay kutusu işaretliyse işaret kaldırılır. Ekranın sağ tarafına yerleşen Intensity yoğunluk bölümünde Multiplier kısmına ışığın şiddeti girilir. İdeal şiddet denenerek bulunur arkadaşlar. Color kısmından ışığın rengi seçilir. Işıkla ilgili Render Setup diyalog kutusundaki Indirect Illumination sekmesinde V-Ray Indirect Illumination GI menüsünde 10 onay kutusu işaretlenir. V-Ray Indirect Illumination GI menüsünde 10 onay kutusu işaretlenir. Primary Bounce bölümünde Multiplier kısmına ışığın zıplama sayısı gelir arkadaşlar. GI Engine kısmından Light Cache seçilir. Render yaparak sonucu görebilirsiniz. Burada yazıyı örnek olarak kullanmıştık ya. Her objeyi aynı metotta ışık haline dönüştürebiliyoruz. V-Ray Plane, V-Ray düzlemden bahsedelim. Max sahnesinde render alındığında objelerin tabanına tüm yüzeyi kaplayacak düzlem elde etmek için kullanılan bir komuttur. V-Ray Plane yerleştirmek için işlem sırasından bahsediyorum. Sahneye objeleri yerleştiriyoruz. V-Ray Plane komutuna ulaşmak için Create Geometry V-Ray, V-Ray Plane yoluyla komuta ulaşılıyor. Ekranın herhangi bir yerine tıklanır ve düzlem yerleştirilir. Render yapılır ve düzlem dört yöne sınırsız yayılır arkadaşlar. Rengi arka plan rengine dönüşür. Komutun düzenleme parametreleri yoktur. V-Ray ışıkları yerleştirildiğinde başka objeye gerek kalmadan düzlem üzerine gölge oluşur. Program dışından hazır V-Ray IES ışık yerleştirmeye bakalım. Daha önce anlattığımız gibi V-Ray IES ışıklar spot ışıklardır. İç aydınlatmalarda sıkça kullanılır. Program içinden ekrana yerleştirilen V-Ray IES ışıkların yerine yine aynı özellikleri taşıyan program dışında hazırlanmış ve her şey ayarlanmış IES ışıklar yerleştirilebilir. Hazır IES ışıklar internet üzerinden indirilir ve sabit diske HDD'ye kaydedebilirsiniz. Ayrıca ışığın ne şekilde olduğunu görmek ve ayarlarını önceden yapmak için IES Viewer, IES gösterici programı kullanılır. Bu programda internetten indirilir ve kurulur arkadaşlar. IES ışıkları görüntüleme ve ayarlarını yapmak için IES Viewer programını çalıştırıyoruz. Programın arayüzü ekrana yerleşiyor. Arayüzün sol üst tarafındaki boşlukta sürücüler ve klasörler yer alıyor. Buradan IES ışıklarının kaydedildiği klasöre ulaşıyoruz. IES ışıkların olduğu klasöre tıklandığında arayüzün ortasındaki boşlukta ışık ana kategori klasörleri listelenecektir. Bu ana kategoriler içinde de çok çeşitli ışık sınıfları bulunmaktadır. Ana kategori isimlerine bakacak olursak Evet. Commercial Industrial Fluorescent, ticari endüstriyel floresan. Commercial Downlighting, ticari tavan ışığı. Commercial Track Lighting, ticari pist aydınlatma. Dekoratif Indoor Outdoor, dekoratif kapalı açık. Emergency, acil durum, tehlike. Fluorescent and light, pardon, fluorescent and LED high bay, floresan ve LED yüksek bölme. Indoor heat, kapalı gizli. Outdoor açık alan. Residential recessed, gömme yerleştirme. Residential recessed housings, konut gömme yerleştirme. Special applications, özel uygulamalar. Track lighting, hat aydınlatma. En son ışık sınıfları klasörüne tıklandığında orta kısımdaki boşlukta ışık isimleri listelenecektir arkadaşlar. Burada dekoratif indoor, outdoor, indoor, linkable, LED cabinet light, UCLD 18.IS ışık türünü seçebilirsiniz. Render düğmesine tıklanırsa ışığın ön izlemesi görüntülenir. Ön izlemenin altındaki kayar düğmelerden Brightness kısmından ışığın parlaklığını ayarlıyoruz arkadaşlar. Zoom kısmından ışık uzaklaştırılıyor ve yakınlaştırılıyor. Distance kısmından ışık ölçüsünü ayarlıyoruz. Işığın yayılma diyagramı arayüzün sol alt köşesinde görüntülenir. Bilginiz olsun. Evet. Bununla ilgili başka bir şey. Hazır IES ışıkları kullanmak için arkadaşlar, daha önce anlattığımız gibi V-Ray IES ışık yerleştiriyorsunuz. Yeri ve yönünü ayarlıyorsunuz. Ekranın sağ tarafına yerleşen V-Ray IES Parameters bölümündeki None düğmesine tıklanır. IES ışıkların bulunduğu yere ulaşılır ve ışık seçilir. Open komutu verilerek ışık yerleştirilir. Render yapılarak sonuç görülür arkadaşlar. Evet, işlemler bu kadar. V-Ray kameralar ve genel ayarlardan bu şekilde bahsetmiş olduk. Bu konumuzu da burada noktalamış olduk. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.